Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Hepinize hayırlı akşamlar. Burak kardeşimizin yanına geldik.
Hoş geldin abi.
Eyvallah kardeş, hoş gördük. Bugün ikinci kümesteyiz beyler. Gerçekten de çok kaliteli kuşlar var. Burak kardeşimiz biraz sıkışmış. Yerini daraltmışlar. Bunlar şu karşıda arazide uçurlardı. Kardeşim bir çek şu yazık ufacık yerde. Bir dünya kuşlar. Cami inşaatının burada sıkışmış kalmışlar. Bayağı da kuşları var. Uçurmuşlar. Hazırlar var değil mi?
Hazır var abi. 4-5 tane hazırımız var.
Hazırlar var, uçanlar var, başlamışlar var. Gerçekten de çok sağlam kuşlar. Yani biz zamanında bu kuşları sadece izlemeye gelebilirdik arkadaşlar. Harman zamanı oldu. Gerçekten de bura bunaltmışlar burada. Hep uçurduğu kuşları. Kardeşim bize biraz kuşlarından bahseder misin? Bir de vereceğin neler veriyorsun? Hatta şöyle tutup tutup ver.
Vereyim abi.
Başlamışları göster. Bir şöyle bir kuşları göstereyim.
Şöyle göster abi.
Fiziklerine bakın arkadaşlar. Şöyle bakın maşallah. Çok güzel kuşlar var arkadaşlar içerisinde. Takım takım. Hep başlayanlar. Ver baba.
Abi Arap perçem
Hı hı.
hazır. Saatini falan dolduruyor.
Hı hı.
15-16 tane atlar şu an. 7-8 takla 15-20 metre oynuyor şu an.
Tamam baba. Arap perçemli.
Gök kırganat saatini dolduruyor abi erkek.
Hı hı.
Yeni yeni atlamaya başladı. 4-5-4-5 çalışıyor.
Tamam baba.
Boz dumanlı takka perçem de saatini dolduruyor. Hazır abi.
Hı hı.
2 haftadır uçurmadığımdan dolayı şu an yatık. Antrenman verip uçuracaklar buna.
Tamam.
Şu sarı takka perçem sıktan çıktı abi.
Hı hı.
Yukarı havaya doğru 2-3-2-3 çalışmaya başladı.
Bunların hep anne babaları hep şey değil mi?
Hepsi bende abi.
Hep kendi beslediği kuşlar.
Hepsi bende. Takka perçem de onun bir alt yuva kardeşi. Daha hiç havaya vermedim abi onu.
Tamam. Çok güzelmiş maşallah bunlar. Tamam baba.
Bir perçem de sarı takkalların kardeşi abi. Taklayı döndü. Uçuyor.
Çok güzeldir.
Boz dumanlı takka perçem de biraz önceki boz dumanlı takka perçemin yuva kardeşi. Bu da taklayı döndü. Uçuramadım.
Tamam. Maşallah.
Dumanlı takkalı.
Kuşların genel meziyeti mesela bu kızıl gözler falan var kardeşim. Bunlar ne? Bunlar nasıl?
Abi kızıl gözler şöyle söyleyeyim ben sana. 20-25 metre oynuyorlar. Uzun fişekliler abi, atlamalı. Güzel oynarlar yani. Dönerler taklayı.
Evet kardeşim, güzel.
Şu dumanlı takkalı da onun kardeşi, dumanlı takkalının.
Hı hı.
Bunu daha havaya hiç vermedim abi. Yeni getirmiştim.
Genç bebe. 0 kilometre. Çok güzel.
Şu kirli takkalıyı da uçumunu aldı. Gök kırganat hazır olan gök kırganadın bir alt yuva kardeşi.
Bu da erkek galiba.
Erkek abi o da.
Tamam.
Kırganadın bir alt yuva kardeşi. Kirli takkalıyla aynı yuva.
Bu dişi galiba gök.
Bu da erkek abi.
Öyle mi? İkisi de erkek mi verdi?
Hı hı, bu da ikisi de erkek verdi. Şu boz dumanlı kirli takkalı.
Çok güzel.
Tüyden dolayı uçuramadım.
Bu bozdumanlı kil takkalların ne meziyetleri mesela bunlar?
Abi bunlarda atlama var. Uzun fişekli oynuyor bu kuşlar.
Hı hı.
4-5 takla yapıyorlar. 15-20 metre oynar bunlar. Standart oynuyorlar abi.
Bu
Aralarında güzel uzun metrajlı çok güzel kuşlar çıkıyor abi.
da güzelmiş mesela. Bu bozdumanlı killerle aynı mı?
Kardeş abi takkalıyla.
Her ikisi kardeş.
Evet, onlar ikisi kardeş.
Çok güzeller. Eski antika kuşlar bunlar maşallah.
Şu dumanlının videosu mevcut abi sende.
Tamam, videolarını göstereceğim.
Aynen, videosu mevcut abi. Uzun oynar abi bu kuş.
Ayağında bileklikleri var herhalde. Çoğunun markası var.
Çoğuna takamadım abi ya. Geç kaldım.
Evet. Bunun kuyruğunu bir yaksana arkadaşlar.
Şu kirli kızıl gözlü kirli kırganattan çıkma abi. Bunlar tabi videosunu gösterdiğim var ya abi.
Şu anasının video. Sesi soluğu çok güzel.
Sesli soluklu atlamalı kuşlar abi.
Kızıl göz mü o?
Kızıl göz abi.
Evet.
Anne de kızıl göz. Anne de kızıl göz.
Evet, bunların hep videosu var arkadaşlar. Gerçekten de çok kaliteli hayvanlar.
Bu kirli de ayağında markaları mevcut bunların zaten abi.
Kızıl gözle ikisi kardeş mi?
Kardeş değil abi onlar. O başka bir damızlığından çıkma. Bunlar da uzun oynuyor abi. Güzel oynarlar.
Ha, evet.
İyi taklayı dönüyorlar.
Evet.
Şu bozların bir çift boz var yavru.
Bu videosu olanlar mı?
3 tane. Evet abi, videosu olanlar. Bunlar da taklayı döndü. Uçuramadım, tüye girdi.
Güzel takla, güzel mesafe tutuyor arkadaşlar. Bakın bunların hep videolarını paylaşacağım. Başa ekleriz.
Hangisi? Bozlar hep kardeş abi. Bir tane daha var.
Bunların içinde böyle uçmuş hazıra yakın.
Hazıra yakın yok abi. Taklayı döndüler. Öyle kaldılar abi.
Tamam, uçacaklar. Güzel genç yavrular. Maşallah. Evet, çok güzeller.
Şu Arap.
Evet, geliyoruz şimdi mevzuya.
Bu Arap hala atlamalı. Çok uzun oynuyorlar. 10-15 taklaya kadar çıkıyorlar abi. 30-35 metre oynuyor bunlar.
Videosunu gösterdiğin videoları var arkadaşlar Arapların.
Aynen, videosunu gösterdiğim var video abi.
Araplar orada çekeyim mi ben?
Araplar çek abi.
Dur bir.
4 tane de burada var.
Arkadaşlar bu Arapları ben sonradan koydurtturdum. Gerçekten de çok kaliteli kuşlar. Videoları var. Şu kızıl göz bunlarla aynı mı?
Hangisi abi?
O silik olan kızıl.
Aynı aynı, onlar da aynı.
Bunlar da aynı değil mi?
Aynı aynı abi.
Evet, maşallah. Çok güzel kardeşim. Eline emeğine sağlık inşallah.
Allah razı olsun abi.
Kuşları çok beyler. Yerleri dar. Kuşları çok.
Daha çok var.
Vallahi kuş çok. Buradan gene kuş alacağız. Azaltacaklar mecburen yer sıkıntısından dolayı. Hakan abimizden de işte burada alacağız. Uçurduğu kuşları var. Bir dahaki postaya da böyle rahatlatırız değil mi Hakan abi?
İnşallah.
Eyvallah. Kümesimizde gerçekten de çok güzel hayvanlar var. Bakın kuşların videolarını ben size atacağım. Hatta başta ilk önce oyun videolarını atarım. Bu akşam iyi kuş sahiplenmek isteyen, kaliteli kuş sahiplenmek isteyen tüm dostlarımızı yayına bekliyoruz. Allah'a